Merhaba arkadaşlar, KriptoMotto kanalına hoş geldiniz. Halka arzlarla ilgili yeni talepler var. Onlarla ilgili sizlere bilgi vermek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar, Ahlatcı Doğalgaz Dağıtım Enerji ve Yatırım Anonim Şirketi'nin halka arzları ile ilgili detaylı bilgi vermek istiyorum. Talep toplama tarihleri 14, 15, 16 Aralık olarak belirlenmiş. Yani dün başlamış ve yarın bitecek arkadaşlar. Toplamda 52 milyon 750 bin lot mevcut ve lot fiyatı 66 TL'den oransal bir dağıtım yapılacak. Yani ne kadar talep ederseniz o talebin oranında kağıt alacaksınız, lot alacaksınız arkadaşlar. Payların %20'si 15 lot ve altı talep edenlere dağıtım yapılacak. Bir sonraki %20'si ise 15 lot ve üstü başvuranlar için mevcut. Yani yaklaşık olarak 15 lot çarpı 66 dersek arkadaşlar 100 bin liralık bir istekte bulunursanız ikinci paydan yani %20'nin üstü olarak işlem görecek. 100 bin lira ve altın ise küçük yatırımcı olarak görecek ve işlem göreceksiniz. %50'si yurt içi kurumsal ve %10'u da yurt dışı kurumsal yatırımcılar için ayrılmıştır. Halka arz büyüklüğü 3 milyar 481 milyon 500 bin olarak belirlenmiş. Halka açıklık %25.36 olarak görülmekte arkadaşlar. Yine işlem kodu olarak AHGAZ geçecek. Peki nerelerden alabiliriz dersek birçok bankada alabiliriz ve yine aracı yatırım kuruluşlarından da alabiliriz arkadaşlar. Türkiye Vakıflar Bankası'ndan alabiliriz. İş Bankası'ndan, Deniz Bank'tan alabiliriz. Garanti Bankası'nda mevcut. Türkiye Halk Bankası'nda yine mevcut arkadaşlar. Finans Banka, Finans Bank, Ziraat Bankası gibi büyük bankalarda şu anda aktif bir şekilde işlem görmekte. Yine bir sonraki halka arz fonumuz ise Tera Yatırım. Tera Yatırım bugün başladığı işlemlere ve 15-16 Aralık tarihlerinde yapılacak. Yarın saat 17'ye kadar işlem yapabilirsiniz. Yine 15 milyon lot satış yapılacak. 15 milyon lot ek satış olacak. Lot fiyatı 10 TL'den yine oransal dağıtım olacak arkadaşlar. Biraz önce hesap yapmıştık. Baktığımızda payların %25'i 10.000 lotun altı demiş. Yine 10 TL ile çarptığımızda 100.000 TL'lik bir işlem yapar. Aslında bu biraz daha küçük yatırımcıya daha fazla veriyormuş gibi görünüyor %25'ten dolayı. Baktığımızda %15'i 10.000 lotun üstü talep edenler. Yine baktığımızda yurt içi yüzde kurumsallardan da %25, yurt içine %35, yurt dışına ise %25 işlem yapılacak. Tera ve Alnus Yatırım liderlik edecek.
ve Tera kodu ile işlem görecek. Peki Tera'yı hangi bankalardan alabiliriz dersek? Arkadaşlar yine birçok banka var. Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası, mevcut Vakıflar Bankası mevcut arkadaşlar. Biraz önce İş Bankası falan vardı. Diğerinde İş Bankası bunda yok arkadaşlar. Yine bakıyorum Vakıflar Bankası mevcut. Garanti Bankası mevcut. Bu bankalar üzerinden işlem yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu işlemleri borsa uygulamalarından değil de şöyle söyleyeyim size, bankanın kendi iç sisteminden yapmanız gerekiyor. O da nasıl olacak? Şöyle baktığımızda arkadaşlar şimdi bir Halk Bankası'nın sayfasını görüyorsunuz. Halk Bankası dedim, özür diliyorum. Ziraat Bankası'nda görmüş olduğunuz üzere hem Tera hem Ahkaz şu anda işlem için açık ve başlangıç ve bitiş tarihlerini buradan görebilirsiniz. Buraya girebilmek için bankanızın içerisinden yatırım bölümlerinden girdiğinizde orada halka arz bölümünü açabilirsiniz. Halka arz bölümünden işlem yapabilirsiniz. Buraya para aktarıp paralarınızı bağlayabilirsiniz. Tabi aktarmış olduğunuz paranın hepsi bağlanacak. İşlem yapıldıktan sonra size vermiş olduğu lot miktarının parası kesilip geri kalanı size iade edilecek arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla detaylı bilgilendirme için Telegram grubuma katılabilirsiniz. Telegram grubunun linki açıklamalar kısmında mevcut. Yine oradan detaylı bilgilendirme alabilirsiniz. Yatırım işlemleriyle ilgili her türlü bilgilendirmeyi yapıyoruz.